Cümleten selamun aleyküm memleketimin güzel insanları. Bugün de Hazım Uluşahin, Demirci, Nüve, Kemerli İş Merkezi'nin oralarda kıvırıyoruz. Milletin ağzından kaşığıyla laf alacağız, arbışacağız. Evet, bugün de arbışmak soruyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Arkadaşlar merhaba. Konya ağzında arbışmak soruyoruz. Arbışmak. Hiç duydunuz mu?
Arbışmak şey değil mi böyle ulaşmak? Hani ya mesela bir şey almaya çalışırsın, arbışırsın, uzanırsın.
Arbışmak. Bir şeyin üzerine atılmak gibi diyelim.
Yani tam öyle kullanılmıyor bizim orada ya. Daha böyle hani mesela ağaçta bir erik vardır, işte kiraz vardır. Onu aynen alırsın gibi.
Arbışırsın. Yani tabii bir şeyin üzerine atılmak, atlamak, almak için uğraşmak gibi.
Evet. Aynen. Bak
Doğru. Peki çemremek nedir? Çemremek. Çemremek. Diyor yok, sana geleceğim ben. Sana aynı soruları sormayacağım.
çemremek hiç duymadım ya şu an.
Çemremek. Bak buna sinirlendim ben Fatma bak. Yapma kardeşim.
Yo, ben onu görmüyorum zaten.
Ha bakma o zaman ben şöyle durayım sana.
<laughs> Onu hiç duymadım.
Çemremek. Duymadın mı kardeşim?
Duymadım.
Çemkirmek.
Bağırmak.
Bağırmak. Direkt.
Aynen.
O zaman e, güzel bir hediye takdim edelim size nacizane. Kahve içerken bizi hatırla. Niye kaş göz işareti yapıyorsun kıza?
Yardımcı olmayayım mı?
Neye yardımcı olacağım? Ben sana yapma diyorum ya. Sen Allah Allah. Peki sana soralım Mehmet Bey. Duydun ama sana sadana ne demek sadana?
Sadana.
He.
Vallahi duymadım ben abi hiç.
Ana. Sadana.
Hakikaten duymadım.
Esak gibi.
Vallahi duymadım.
Sen nerelisin abi?
Aslen Seydişehir Çalmanteliyim.
Seydişehir.
Evet.
Peki Konya ağzından ne duydun Mehmet? Bize bir söyle abi.
Yumuş duydum.
Yumuş. Nedir yumuş?
Yumuş. Yumuş emir vermek.
Buyruk.
Buyruk.
Emir vermek. Peki kanere?
Kanere.
Hiç duydun mu kanereyi? Soruyoruz biz. Kanere.
Kanere. Saf gibi bir şey mi?
Yo.
Hı.
Sadana saf ama.
<laughs> Ha, yok duymadım, o da yok.
<laughs> Sadana saf. Yok mu? Ana. E ne vereceğiz sana şimdi hediye?
Canın sağ olsun ha.
Memleket nere?
Konya Sarayönü.
Sarayönü.
Evet.
Zenginli misin yoksa?
Yok. İçinden merkez.
İçinden. Sarayönü. Konya ağzında arbışmak. Duydun mu hiç? Arbışmak.
Yok. Duymadım.
Peki seyirtmek?
Siirtmek deriz biz de yani.
Siirtmek.
Aynen.
Aynı şey. Duydun.
Duydum.
Ne olduğunu biliyor musun? Siirtmek.
Yani Siirt gel falan derler ya.
Ha, hoş geldin derler. Hızlı ol.
Yani hoş gel. Aynen.
Peki çemremek duydun mu? Çemremek.
O da çemkirmekle ilgili bir şey mi?
Çemkirmek başka. Çemkirmek ne?
Yani nasıl diyeyim sana onu? Çemkirmeyi yani.
Çemkirmelen adama diller.
Kızmak, etmek.
Bağırmak bir tür, kızmak.
Aynen.
Çemremek de, çemremeye de o zaman e, yorumlarda bekliyoruz arkadaşlar. Çemremek. Çemkirmek başka, çemremek başka bir şey. Çemremeye de yorumlara bekliyoruz inşallah. Selamünaleyküm. Ali abi kaçma Ali abi gel. Gel. Hayırlı işler. Abi Ahmet abim kalkalım. Ali abi kaçma gel.
Hoş bulduk abi. Hayırlı işlerin olsun.
Vay güzel abim benim.
Nasılsın?
Nasılsın? İyiyim, sağ ol, sendeyiz.
Elhamdülillah abi, çok şükür.
Maşallah maşallah. Allah güzellik versin.
Abi hemen seni yakışıklıyı yakaladık. Soru soralım.
Ali abi ışıkları yakabilir misin ya? Niye böyle karanlık? Abi buyur, dinliyorum.
Evet. Abi arbışmak soruyoruz Konya ağzında. Arbışmak.
Arbışmak. Arbışmak. Aprışmağı duydum da böyle sı- sı- sırtına alıvermek çocuğu.
Aprışmak derler abi. Arbışmak.
Arbışmağı duymadım, hayır.
Aprışmak. Arbışmak.
Aprışmak bizde. Bizim Derbent yöresinde aprışmak diye geçiyor.
Aprışmakla arbışmak aynı şey. Sen Derbentli misin abi?
Evet abi.
Aynı dağın adamıyız ama niye böyle oldu bilmiyorum.
Tabii. <laughs> Çocuğu sırtına alırsın, ebişirsin, abrışırsın.
Peki siirtmek, seyirtmek.
Yoluna gidersin. Hızlı koşmak.
Koşmak anlamında çok güzel.
Abi.
Çemremek.
Çemremek, çemkirmek gibi olmaz.
Çemremek başka. Çemremeye yorumlara sorduk. Çemkirmeye soralım Ahmet abi sana.
Çemkirmek, e, kötü konuşmak. Karşındakine böyle biraz aşağılamak.
Bağırmak gibi.
Bağırmak. Evet. Evet, evet.
Aşağılayıcı konuşmak. Peki abi sadana duydun mu hiç?
Sadana. Sadana'yı hiç duymadım.
Sadana.
Emin ol duymadım.
Esah gibi.
Gerçekten.
Tövbe yarabbim.
Tövbeler olsun.
Günahıma yarabbim.
Vallahi billahi.
Sadana.
<laughs> Yok, duymadım.
Sadana değil saf adama diller abi.
Saf, ha, evet duymuşum, özür dilerim.
Sadana. Nurun ay sadana diller.
Haydi evet.
<laughs>
Araplar çocuğuyuz ta oradan geldi şimdi sen öyle deyince.
Geldi değil mi?
Evet, evet, evet.
Peki abi eftik duydun mu eftik?
Eftik duydum tabi. Hızlı, aceleci.
Eftik.
Tabi eftik heyecanlanır.
Heyecanlanıverin.
Hemen acele.
Sende de var mı eftiklik Ahmet abi?
Yok, ben eftik değilim.
İnciklik var mı abi?
Incıklık da yok abi.
Ana.
Gayet sade ve normaliz.
Peki singil, singil neye derler singil?
Singil'de böyle yavaş, hemen böyle hızlı olmayan.
Uyuz, uyuşuk, bir işe halberi anayı vermez öyle mi?
O da <laughs> o da biraz uyuz olana diyor. Aynen, aynen.
Ahmet abime de güzel bir hediye takdim edelim.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
Nacizane kahve içerken bizi hatırlasın.
Çok sağ olun.
Abi vaktini aldık, kusura bakma.
Çok sağ olun. Ne demek? Memnun oldum.
Teşekkür ederiz. Allah'a emanet ol.
Ayaklarınıza sağlık. Sizleri seviyorum.
Görüşürüz. Burada güzel bir prenses yakaladık. Soda içiyor.
<laughs>
İsmini bağışlar mısın bize?
Yağmur.
Yağmur. Ne güzel ismin varmış ya. Keşke benim adım da Yağmur olsaydı. Okula gidiyor musun Yağmur sen?
Evet.
Kaçıncı sınıf?
Birinci sınıf.
Oo, yeni başladın. Maşallah sana. Hanımefendiyi tanıyalım bir.
Deniz ismi.
Deniz Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Konyalı mısınız?
Konyalıyım.
Yerlisi misiniz?
Köyünden.
Tamam, Konya'nın yerlisiyiz biz de. Konya ağzında arbışmak soruyoruz. Hiç duydunuz mu arbışmak?
Varmış. Duymadım.
Arbışmak. Siirtmek duydunuz mu?
Duydum.
Siirtmek. Nedir siirtmek?
Gitmek gibi. Hızlı gitmek gibi.
Koşmak gibi.
Hı hı.
Doğru. Peki çemkirmek?
Ee, çemkirmek, çirkin konuşmak.
Biraz aşağılayıcı.
Hı hı.
Bağırarak konuşmak. Eftik duydunuz mu? Eftik.
Eftik, acele.
Aceleci, telaşlı.
<laughs>
Peki sadana duydunuz mu hiç? Sadana.
Sadana da saftı sanki, değil mi?
Saf.
Aynen.
Deniz Hanım'a o zaman e, vaktinizi aldık. Şöyle size de bir kahve fincanı hediye edelim. Selamünaleyküm.
Abi kayıttayız. Nasılsın?
Teşekkür ederiz abi. Sizler nasılsınız?
İyiyiz abi, teşekkür ederiz. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi.
Abi ben tanıyorum ama kısaca seni bir tanıyalım şöyle.
İsmim Sinan. Ee, otuz yıldır buradayız. Ticaretle uğraşıyoruz. Çocuk kıyafetleri üzerine.
Ne güzel. Sinan abi memleket nere?
Memleket Seydişehir.
Seyirşehir.
Evet.
Peki Konya ağzında arbışmak duydun mu Sinan abi hiç?
Arpuşmak sanki bir yere böyle e, yetişmeye çalışma, yükselmek gibi bir şeydi.
Uzanmak gibi.
Uzanmak gibi bir şeydi.
Evet.
Evet, öyle hatırlıyorum.
Bir şeyin üzerine atılmak gibi.
Aynen.
Peki siirtmek, seyirtmek aslında ama siirt, koşmak.
Koşmak. Evet.
Çok güzel. Çemkirmek duydun mu abi?
Çemkirmek de böyle e, ne diyeyim? E, yüksek sesle veya çirkefçe böyle bir karşılık vermek.
Evet, çemkirmelendirler adama değil mi bazen?
Evet, evet. Bizim burada da çok kullanılır.
Peki sadanayı duydun mu abi? Daha önce hep sorduk ama.
Sana s- safça davranan bir tip gibi yani, evet.
Saf, sadana. Singil.
O da çekilmeyen adam yani böyle uyuz tipli, evet evet evet.
Singil singil gez. Uyuşuk, uyuz değil mi? Kahve fincanı hediye edelim.
Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık.
Abi hayırlı bereketli işlerin olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Takipteyiz. Sağ olasın.
Allah'a emanet.
Ayağına sağlık.
Yürü abi, daha çok gir uğrayacağız. Yürü. Bir Konya atasözüdür ki ağaçtan düşen dala bakar, daldan düşen köke bakar. Yürü. Kıvramaya devam. Muhammed abi Konyalı mıyız?
Aslen Aksaraylıyız da burada yaşıyoruz.
Aksaray'da Konya'dan çıkma zaten yani öncesinde.
Aynen öyle. Aynı, aynı toprağız abi.
Aynı toprağız. Arbışmak diye bir şey duydun mu abi? Arbışmak.
Armışmak. Vallahi duymadım.
Arbışmak.
<laughs> Seyirtmek duydum.
Peki seyirtmek? Nedir abi seyirtmek?
Hadi şuradan bir seyirdelim bakalım, gidelim anlamında, yürüyelim, koşalım anlamında.
Ko- koşalım, yürüyelim. Hızlı gel anlamında biraz da.
Hızlı gel anlamında. Aynen.
Eftik.
Eftik, yani eftiklemek böyle, acele etmek, yerinde duramamak.
Evet. Peki çemkirmek nedir abi? Çemkirmek.
Çemkirmek, hani böyle birine böyle çemkirirsin ya.
Nasıl çemkirin abi? Bana bir çemkir abi.
<laughs> Ulan ben sana... <laughs>
Abi bak ya, yapmayalım şimdi bak.
Yani çemkirir yani karşılık vermek anlamında bizim Konya dilinde.
<laughs> Peki böyle tabii Konya dilinde sadana diye bir şey duydun mu abi? Sadana.
Sadana yani kazık gibi bir şey adam şeyi. <laughs>
Kazık gibi mi? Nasıl dedi abi?
Adamın yani sadanası, kadana gibi.
Kadana gibi.
Aynen.
<laughs> Sadana saf anlamında abi.
Saf anlamında aynen.
O zaman Muhammed abime biz bir kahve fincanı hediye edelim. Abi kahve içerken bizi anarsın, nacizane vaktini aldık, hakkını helal et.
Teşekkür ederim abicim. Baş tacısın abi.
Ne koymuş, ben de oturacağım şimdi. Şimdi bu abiyi ben nasıl denk getiriverdim ya. Bu abi benim amcam. Yani öz amcam değil ama amcam, abimiz, aynı köylüyüz.
Babasının arkadaşıyım ben.
Babam rahmetlinin arkadaşı.
Arkadaşıyım.
Halil İbrahim amca nasılsın?
İyiyim elhamdülillah. Şu saat bekliyor.
Otobüs kalkacak buradan. Kızılören sağlık öyle mi?
Evet.
Maşallah. Abi arbışmak duydun mu hiç arbışmak? Ya ben soruyorum yani işim gereği biliyor musun diye duyuyorum.
Duy, duy, duydum, duydum, duydum.
Arbışmak nedir Halil İbrahim abi?
Tırmanmak bir nevi.
Arbışmak yani uzanmak için atlamak.
Ya atlamak. Evet, uzanmak için atlamak.
Peki siirtmek, seyirtmek, koşmak.
Koşmak. Evet.
Çemkirmek ne abi?
Çemkirmek biraz haddini aşmak, çok çene yapmak yani.
Bana bir çemkirin mi Halil İbrahim?
<laughs> Sana çemkirmem, babayın hatırı olur.
Vay <laughs> ciğer abim var. Peki abi sadana diye kime diller ya?
Sadana biraz salak olan nedir? <laughs> Salak olan nedir?
Salak olana diller değil mi? Saf adama sadana diller.
Saf, sadana.
Singil.
Singil biraz uyuz olan nedirler onda böyle.
Çok mu burada singil?
Eksik olmaz ya. Yani her, evet, <laughs> eksik, eksik olmaz yani.
Zibil gibi değil mi? <laughs> Zibil gibi. Halil İbrahim amcama da bir kahve fincanı hediye edelim. Kahve içerken bizi hatırlasın. Abi şu pijamalar ne kadarmış? Hop kimse yok. Oo koca olan gel bakalım buyur abi. <laughs> Polat Alemdar'ım di Konya'nın.
Yok, estağfurullah.
<laughs> Öyle bir daldın ki ben döveceğim zannettim bizi ya. Abi sakin ol, relax ya.
Yok dayı. Relaksız abi. Bir anda gelince baskına gelir gibi oldu abi.
Allah Allah. Serkan abi memleket nere senin?
Bozkır abi.
Bozkır.
Evet abi.
Dağlıyız diyorsun.
Dağlıyız abi.
Arbışmak diye bir şey duydun mu abi Konya ağzında?
Arbışmak. Duydum.
Nedir abi?
Arbışmak yani nasıl tarif edeyim, böyle ağaca tırmanmak gibi bir şeyim bir yerlere.
Evet.
Ee, aynen, aynen, aynen abi.
Uzanmak için atlamak gibi, uzanmak gibi. Yengem arıyor herhalde. Telaşa bindin bir anda.
Bir bak, ben telaş etmem de bir bakayım.
Bir bak sen yine.
Vallahi senin kalbin temizmiş.
Allah Allah yengem arıyor. Benim kalbim temiz abi.
Ben meşgul alayım onu şimdi.
Kızdırma bak şimdi arar durursa.
Yok aramaz.
Başına iş alma benim yüzümden.
Yok yok yapmaz.
Peki abi seyirtmek duydun mu? Seyirtmek.
Seyirtmek, koşmak, yetişmek.
Koşmak. Siirt de gel.
Siirt de gel. Heh.
Kıvrayı verelim.
Kıvrayı vuralım.
Peki çemkirmek nedir abi? Çemkirmek.
Çemkirmek şu ara en çok yaptığımız şey. Yani bağırmak, çağırmak.
Bana bir çemkir desem ne yapan abi?
Çemkiririm abi.
Çemkirlen abi bir.
Nasıl çemkireyim abi sana?
Abi çemkirmeyi bana tarif eder misin diye.
Senin gibi adama çemkir... Çem...
Ben yoksa bana kızdığından değil ya. Ben seni seviyorum.
Yani bağırıp çağırmak ne bileyim yani.
Hadi lan oradan filan sen çemkirin. Sesini biraz yükselttin mi çemkirmiş olursun değil mi abi?
Çemkirmiş oluyorum. Aynen abi.
Peki sadana var mı bizim buralarda sadana?
Sadana çok. İsim isim ver, <laughs> isim vereyim mi?
İsim ver var mı?
<laughs> Ortak ortak tanıdıklarımızdan var.
Bilmem ben.
Sadana ben kimi diyeyim diyeyim mi?
Digar ben bilmem abi, serbest abi.
İsim vermek serbest. Bizim bir Sami dayımız var mesela, tam bir Sadana.
Sami dayı adamın kralı ya.
Kralı tamam da Sadanalık da var. Var var olmaz mı?
Sadanalık da var mı? Neyse biz Sami dayıya da buradan selam olsun. Seviyoruz onu. Peki abi singil ne demek singil?
Eyvallah. Singil uyuz, mıymıntı.
Uyuşuk.
Ana o singil singil. Evet abi.
Değil mi? Abi vaktini ayırdın. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Nacizane sana bir kahve fincanı hediye edelim. Kahve içerken bizi an.
Allah razı olsun.
<laughs> Abi Allah'a emanet ol. Görüşürüz. Kıvramaya devam. Ha, tam adamı diyor bak. Yo çek çek. Çek, çek abi sen bu adamı. Ağzına Cihar abi indir ya. Cihar abi indir. Büfeye gideceğiz daha. Yürü.
Tamam, Emre'nin yanına gidelim.
Yürü Emre'nin yanına gidiyoruz. Gel bakalım. Yunus Emre, arbışmak diye bir şey duydun mu Konya ağzında? Arbışmak.
Evet. Bir yere çıkmak, tırmanmak anlamında.
Nedir arbışmak? Evet çok güzel.
Bir yere
Peki seyirtmek?
seyirtmek, koşmak anlamında.
Hiç bağırıyor mu böyle elemana falan siirt gel lan diye?
Yok, bağırma.
Ne yapıyorsun peki?
Çağırıyoruz koşarak geldi yani.
Kızdığın oluyor mu hiç böyle personele ya da abine, kardeşine?
Oluyor illaki.
Çemkirmek nedir peki?
O da kızmak kelimesine geliyor zaten. Çemkirmek.
Çemkirmek nedir abi? Nasıl olur mesela?
Bağırarak böyle yüksek sesle çemkirmeyeyim abi sana.
Bana bir çemkirin mi?
Niye çemkireyim? Sen, sen benim büyüğümsün, çemkirmeyeyim sana.
Çemkirlen bir. Bir çemkirlen. <laughs> Peki çemkirme o zaman. Allah razı olsun. Peki eftik?
Evtik e, heyecan yapmak. Değil mi?
Heyecan yapmak.
Aynen.
Doğru. Incık?
Önce bilmiyorum abi.
İncığı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Sadana?
Sadana salak. Saf.
<laughs> Saf anlamında. Singil?
Single'i bilmiyorum abi. Neymiş singil? Singil ne demek?
Ana yarısını bildin yarısını bilmedin. Şimdi ne olacak?
Ne olacak abi? Ben sana tost ısmarlayayım o zaman.
Ne olacak?
Bilemediğin için.
O zaman tost yiyelim.
Olur mu?
Biz ekip kalabalık bak.
O sıkıntı yok abi.
O zaman sana güzel sohbetin için bir bizi anman için kahve fincanı hediye edelim. Kahve içerken beni hatırla.
Teşekkür ederim abi.
Kıvrayacağız. Gel. Gel. Nevzat abi ne işle meşgulsün?
bin dokuz Çaycı işletiyor.
Ne güzel. Buradasın.
Buradayım. on sekiz senedir buradayım.
Bura ne? Demirci miydi abi?
Nüve İş Merkezi.
Nüve İş Merkezi'nde. İnşallah sen de bir çayını içmeye gelelim.
İnşallah her zaman kardeşim.
Kaç yıldır Konya'dasın abi?
otuz iki yıldır.
Konyalı oldun gari değil mi?
Artık Konya'nın ekmeğini yiyoruz.
Arbışmak nedir biliyor musun abi? Arbışmak.
Arbışmak.
Evet.
Vallahi bilemedim.
Arbışmak. Hiç duymadın mı?
Hiç duymadım ya.
Arbışırlar böyle dağla, dağ, ağaca falan arbışmak derler.
He, asılıyorlar.
Asılıyorlar. Ablamı da alalım dur.
He. Sizin bu herhalde sizin bu Konya Konya ağzıdır.
Ağzı evet. Konya şivesi. Peki siirtmek duydun mu?
He.
Seyirt gel. Seyirt gel falan derler böyle.
Yani sıyrıl da gel demek anlamında.
Sıyrıl da gel. <laughs> Bu da ayrı bir tabir tabii.
He, he, sıyrıl da gel.
Koş gel, ayrıl da gel.
He, ayrıl da gel.
<laughs> Peki çemkirmek duydun mu abi?
Duymadım ya.
Çemkirmek.
Yok.
Hiç duymadım.
Hapşır, hapşırmak gibi bir şey mi?
<laughs> Çemkirmek ne hapşırmak?
<laughs> Vallahi.
Aslında ses tonunu yükseltiyor.
Vallahi.
Çemkirmek biraz bağırmak gibi.
Bağırmak gibi değil mi?
İnsanla konuşurken.
Ee,
Sadana gördün mü hiç hayatında?
hiç görmedim kardeşim.
Sadana nedir?
<laughs> Ya Allah aşkına.
<laughs> Abimin hoş sohbetine, değerli vaktini ayırdı bize.
Vallahi.
Erzurumlu abime de bir kahve fincanı hediye edelim. Çay ocağı varmış.
Eyvallah.
Kahve içerken bizi ana abi inşallah.
İnşallah, inşallah kardeşim.
Teşekkür ederiz hoş sohbetin için. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol kardeşim. Eyvallah.
Allah'a emanet olun.
Ayağınıza sağlık.
Allah razı olsun. Konya'nın neresinden abla?
İçinde.
İçinden.
Konyalıyım. Eli yüzü kirlisiyim.
Konya'nın yerlisiyim, eli yüzü kirlisiyim. Abim nereli?
Ben Yozgatlıyım.
Yozgatlı. O da Konyalı sayılır. Ya. O da Anadolu yani. İsim neydi abi?
Mürsel Şahiner.
Mursel abi. Sizin?
Derya.
Derya. Derya abla arbışmak duydun mu hiç? Arbışmak.
Arbışmak. Konuşuruz zaten çocuklara. Aman arbışma. Gel. Asılma.
Nere, ne yapılır bak? Arbışmak nedir?
Bir yere tırmanır.
Atlamak, uzanmak için gibi.
Atlar. Tabii.
Peki siirtmek, seyirtmek aslında.
Koşmak.
Koşmak. Çemkirmek.
Bağırmak.
Çemkirmek.
Bağırmak.
Hiç bağırıyor mu enişteme?
Çok.
Esra mı? <laughs> Enişte ne diyor abam?
Bağırır. Haklıdır.
Ana bu yerli kopmuş abi.
Haklıdır.
Yerli kopmuş, kayış kopmuş eniştemin.
Kolay değil Konyalı olmak.
Yapacak bir şey yok. Değil mi?
Tabii.
Vallahi burada mı yaşıyoruz?
Burada yaşıyoruz.
Ne güzel.
Sancaktayız.
Ne güzel. Sadana hiç duydun mu abla?
Salak.
Saf.
Akılsız. Saf.
<laughs> Singil.
Singilde uyuşuk.
Uyuşuk. Düzensiz. Peki yumuş nedir? Yumuş.
Yumuş buyurma bana. Bana yumuş buyurma.
Vallahi bu eniştemden alışkın beni de dövecek. Tövbeler olsun. Eniştemden alışkın bizi şimdi terliğiyle mi gelir, oklavayla mı gelir bilemem gayrı.
Bana iş verme. <laughs> Vallahi gelir zaten.
Güzel sohbetiniz için teşekkür ediyorum. Size bir kahve fincanı hediye edelim.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz sohbetiniz için. Allah'a emanet olun. Yazın gölge hoş, kışın çuval boş demiş atalarımız. Biz kıvramaya devam ediyoruz. Hadi Allah'a emanet.